Leyla'cığım bunu buradan bağlayalım. Evet, evet çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Harika bir reklamcısın Müjgan.
Teşekkür ederim Mümtaz.
Rica ederim. Nevzat Hanım, siz bir şey söylemediniz.
<laughs> Ben Nevzat'ı unutmuşum bile. Sen ne dersin Nevzat?
Ay, acaba çok mu kaba davrandım?
Kaba mı? Kime?
Selçuk'a canım. Yani çocuk şu anda eğer gelemem dediyse bir şeysi vardı herhalde ki gelemem dedi. Yani değil mi Mümtaz Bey? Ya siz ne dersiniz?
Ben şey diyorum, bu sizleri bizleri bir kenara atsak da daha samimi olsak sen ne dersin?
Az samimi yani.
Nevzat'cığım, çene çalacağına biraz işle ilgilensen olmaz mı?
Sinirlenmenin sana ne kadar çok yakıştığını söylemiş miydim?
Evet söylemiştir ama bana değil Nevzat'a.
Ah, öyle mi? Demek ki sinirlenmek ikinize de çok yakışıyor, değil mi? <laughs>
Bu atletin burada ne işi var Ferhunde?
Nerede? O çekmece çamaşır çekmecesi olduğuna göre atlet de bir çamaşır elbette orada duracak Behzat.
Hayır efendim. Atlet öbür çekmecede durur.
Canım ha o çekmece ha bu çekmece ne fark eder sanki?
Hayır, fark eder, fark eder. Şimdi gelelim şu çekmeceye.
Canım bırak Allah aşkına. Onlar o yeri orası Behzat, yeri orası onun.
Ay ne demişti ayol? Her ne olursa bırakma beni hiçim ben sensiz hiçim dedi. Görüyor musun?
Aa, ay yine mi çiçek ayol?
Ben bakarım, ben bakarım.
Aman.
Ay ne güzel çiçek. Ah teşekkürler evladım.
Ay hiç kokmuyor ki bunlar.
Şurayı mı imzalayacağım çocuğum? Şurayı. Aman kokmazsa bir al şunları imzala. Bunlar süs çiçeği. Nermin'e geldi.
Aman tamam Nermin'miş Allah.
Nermin!
Nereye imzalıyorum çocuğum, şurayı mı?
Nermin!
Nermin bak.
Ay yine mi anne, git başımdan.
Aa, yine mi olur mu evladım? Beğenmedin mi? Kocan seni özlemiş de bak bu güzel gülleri yollamış. Beğenmedin mi?
Ay anne şimdi Fehmi ile uğraşacak halde değilim. Zaten Kenan'ın dertleri yetmiş bana.
Aa, Kenan kim kızım?
Aa.
İşe yaramayacağını söylemiştim, boşuna masraf.
İyi de Suzi, bu Kenan kim şimdi?
Ay kimse kim sana ne canım ama.
Nermin.
Ferhunde, Ferhunde öbür çekmece nerede?
Yine mi Behzat orada canım? Geliyorum, geliyorum.
Gel, gel.
Gerçekten harika bir reklam filmi oldu. Seninle gurur duyuyorum.
Sahi mi?
Evet evet harika oldu da yani bana biraz eksikmiş gibi geldi.
Evet.
Eksik meksik yok Nevzat. Çektiğimiz her şeyi montajladık işte.
Var Müjgancığım çünkü bu sessiz sözsüz öyle bir sessiz bir şey oldu canım.
Ay çok hoşsun Nevzat ha.
Evet, gerçekten çok hoşsun Nevzat.
Kızım sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Önce görüntü montajı yapılır, onun üzerine müzik ve söz döşenir.
Ha.
Tabii.
Ya.
Aa, daha önce söyledim mi bilmiyorum ama harika bir ses tonun var.
Ne?
Niye kendi reklam filmini kendin seslendirmeyi düşünmüyorsun? Tabii.
Biz daha önce söyledik mi bilmiyorum ama Nevzat nişanlı.
Ben mi?
Aa, evet.
Evet ben nişanlıyım.
Nişanlı.
Aa, şimdi kulağıma geldi. Senin de harika bir ses tonun var. Sen de kendi reklam filmini seslendirebilirsin. Bunu daha önce söylememiştim herhalde, değil mi? Hı hı. Bunu bir düşün. Görüşürüz.
İyi akşamlar. Ay, Müjgan, bilmem daha önce sana söylemiş miydim ama bu Mümtaz Bey biraz zampara galiba.
İşte değil. Sen adama gözlerini süzüp hayran hayran bakınca adam da sana bir şeyler söylemek zorunda hissetti kendini.
Neden gözlerimi süzüp adama hayran hayran bakıyormuşum?
Bilemem, bilemem öyle yaptı.
Saçmalama. Adam bir kere hiç yakışıklı değil, ayrıca çirkin bile sayılabilir.
Daha önce söylemiş miydim Nevzat, sen de öyle pek güzel bir kız sayılmazsın hayatım.
Tabii iki çift güzel laf duydun diye sat arkadaşını Müjgancığım.
Ne yapalım hayatım, benim de kocam olsun istiyorum, suç mu bu?
Aman iyi iyi, bak saat kaç oldu, hava karardı, yürü geç kaldık, eve gidelim.
Gidelim gidelim, Mümtaz burada olmadıktan sonra kalmanın ne anlamı var ki?
Yine başladı.
Nasıl oldu reklam filmimiz söyle.
Mükemmel oldu, mükemmel oldu.
Oldu değil mi? Oldu vallahi oldu.
Hadi gidelim, hadi oldu oldu.
Ay Suzi'cim yani bu hayat ne acımasız ayol yani şu zavallı Kenan'ın durumunu gittikçe merak ediyorum. Ne olacak bu adamcağızın durumu?
Ay çekmeceler o kadar berbatmış ki, öyle karışıkmış ki adam düzelteceğim diye tansiyon çıkmış.
Yani vallahi bak şey olmuş.
Şuna bak ya, duyan da bizi terzi insanlar sanacak yani.
Ay Kenan askıya astı, çıkardı paltosunu.
Şuradan suyu koyayım. Ay Allah'ım şaşırdım kaldım ne yapacağımı. Şaşırdım vallahi şaşırdım.
Alo.
Ay Fehmi sen misin? Ya senin işin gücün yok mu Allah aşkına, sabahtan akşama kadar burayı arıyorsun?
Suzi hiç öyle konuşulur mu? Ayıp denen bir şey vardır. Ver bakayım telefonu bana, ver, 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 ver.
Konuş o zaman ama.
Alo. Fehmi evladım nasılsın?
Anne, yeni çiçekler geldi mi?
Aa, geldi evladım, geldi, geldi.
Bu sefer beğendin mi bari?
Ne desem bilmem ki, aslında beğendi. Beğendi tabii.
Sahi mi? Peki ne dedi? Benim için bir şeyler söyledi mi?
Tam o sırada kitap okuyordu. Kitabın da çok acıklı bir yerine gelmişti. O sırada tabii bir şey söyleyemedi. Ya.
Anladım anne, anladım. <laughs> Yine beğenmedi değil mi?
Aman oğlum sen umudunu kaybetme. Bu işler böyle yavaş yavaş olur. Sen yarın gene bir çiçek daha yolla. Yo yo bir yollama. Birkaç tane yolla. Bakalım sonunda ne olacak.
Anne, aklıma daha güzel bir şey geldi. Bunlar kesmedi galiba. Evet. Ne yapalım biliyor musun? Çelenk göndereyim.
Boş ver çelengi. Oğlum cenaze evine yollamıyorsun ya. Bana bak sen dediğimi yap. Ha, yarın yolla. Umudunu da kesme evladım. Bir gelişme olursa biz seni ararız, olur mu çocuğum? Hadi evladım güle güle. Güle güle yavrum, güle güle.
Ferhunde, hala telefonla mı konuşuyorsun sen?
Geldim Behzatçığım, geldim canım, geldim.
Buyurun.
Siz hala çalışıyorsunuz mu Bülent Bey?
Evet, ne olmuş?
Vallahi billahi bir adamın adı çıkacağına canı çıksın derler ya, meğer ne kadar doğruymuş. Sizin için hiç iş yapmaz derler diye yalan. Bence bu şirkette benden sonra en çok çalışan sensin.
Teveccühünüz.
Yok canım, esnaf diyorum. Herkes çıktı. Siz hala çalışıyorsunuz.
Herkes çıktı mı? Aa, neden?
Çıkma saati geldi. Hadi size iyi akşamlar.
Tamam tamam, size de iyi akşamlar. Hay Allah, durmuş. Hemen gitmem lazım. Ama bir dakika.
Hadi Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum. Ay, bakmazlar ki bir telefona da. Alo, buyurun Bülent Bey'in malikane.
Meftun Hanım, ben Bülent. Necla'yı verir misiniz lütfen?
Yok içeride meşgul.
Necla mı? Meşgul mü? Neyle meşgul?
Oğlana kakasını yaptırıyor tuvaletteler.
Meftun Hanım, oğlanın kakası 5 dakika daha bekleyebilir yani. Siz lütfen karımı çağırır mısınız bana?
Necla, anneannem.
Efendim?
Bülent Bey arıyor.
Ay sonra arasın Meftun Hanım, şimdi meşgulüm.
Çok meşgulmüş, sonra arayacaksın. Ne?
Tamam. Çok acil diyor bak, baksana acilmiş.
Ay, ay hay Allah'ım yarabbim.
Tamam geliyor geliyor, merak etme.
Tamam tamam bir dakika Can. Can sen dur, geliyorum şimdi ben. Kaka kaka. Hah, tamam.
Kaka. Hadi ben gidiyorum.
Hadi güle güle Meftun Hanım. Tamam. Dur oğlum geliyorum. Alo Bülent. Ne var?
Merhaba Necla. Nasılsın?
Ay Bülent bunun için mi çağırdın beni? Ya çocuk klozetin üzerinde düşerse şimdi?
Düşmez Necla'cığım, düşmez. Yani bak ben hani seni aslında şey için aramıştım. Şöyle seninle birlikte bir hani biraz çıkıp dolaşsak, beraber şöyle konuşsak, sohbet etsek, onun için aramıştım da.
Bülent Aralık ayındayız. Bu soğukta ne işimiz var gezmede? Ayrıca canımın falan sıkıldığı yok benim. Aa, Can, Can dur bir dakika. Bülent gördün mü yaptın? Çocuk kalktı geliyor şimdi buraya. Tamam yavrum tamam dur dur dur.
Necla'cığım hayatım, yani bırak dolaşsın çocuk biraz. Yani özgür olmanın tadını çıkarsın şekerim.
Oradan ahkam kesmek kolay tabii. Can, Can oturma sakın yere. Tamam geliyorum. Bülent kapatmak zorundayım. Çocuk yere oturacak yani. Poposu pistir şimdi. Hadi görüşmek üzere canım. Bay bay. Can dur, dur yavrum.
Tek derdimiz oğlanın kakasıydı sanki. Biz nereye gidiyoruz böyle, nereye? Anlayamadım gitti.
Al şunu. Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Ne iş?
Sabun koksun diye.
Ne işi? Allah Allah. Bırak ya canım sen.
Aman. Ay, ay bir kapı çalıyor. Ben bir bakayım bari.
Dur dur sen bırak, sen bırak. Suzi bakar, sen bırak.
Ben bir bakayım kim gelmiş.
Canım dur sen, Suzi bakar, sen işine bak, gel şuraları bir düzeltelim. Gel bakayım.
Düzeltelim bari.
Bu şapkanın ne işi var burada?
Şapka da durmasın orada.
Al.
Ay yani merhaba da 5 dakika bile bekleyemedin değil mi?
Merhaba Suzi.
Kapının önünde insan birazcık oyalanır.
Ay biliyor musun Suzi'cim, Müjgan'la ben reklam filmimizi bitirdik.
Allah Allah.
Öyle güzel bir reklam filmimiz oldu ki artık reklam.
Baksana sen bana Nevzat. Müjgancığım nerede?
Evine git.
Ayol gelseydi özledik onu değil mi? Aa, alıştık ayol. Niye gelmiyor?
Suzi'cim sen iyi misin?
Ay iyi değilim. Sabahtan beri baban elinde bir çekmece, yok koridora, yok mutfağa, yok tuvalete giriyor çünkü. Yok efendim ondan sonra ablacığın koridorlarda arşınlıyor. Elinde böyle bir salya sümük bir roman okuyor. Tam telefon çalıyor ben gideceğim. Hani anam benden önce koşuyor telefona. Yani benim bu evde hiç rahat etmeye hakkım yok mu canım Allah aşkına? Yok çat kapı sen gelirsin. Olmadı çiçekçi gelir. Ay aç kapı kapa kapa.
Ya millet neredesiniz ya, ben geldim.
Hoş geldin Nevzat, hoş geldin.
Anneciğim, anneciğim bu Suzi'nin nesi var?
Bir şeysi mi var, ne oldu?
Anne dır dır vır vır bir şeyler söyleyip gidip salonun ortasına.
Salonun ortasına gider tabii. Ben onun yerinde olsam ne yaparım biliyor musun kızım? Kapıyı çarparım, bir daha da bu eve adımımı atmam.
Ne oldu anne?
Tabii baban evde böyle çekmecelerle dolaşacak olursa olacağı bu görürsün.
Ferhunde! Bu çarşafların ne işi var burada?
Efendim? Çarşafları.
İstediğin yere koy Behzatçığım. Sen ne yaparsan yap, ben sonra onları düzeltirim. Gördün mü başladı gene. Bak bak başladı başladı.
Anne nedir bu? Ne?
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Anne ben ne yaptım? Bu işe benim suçum mu?
Ayhan denen o adam, o kameraman mıdır nedir? Buraya gelmeseydi bu böyle olmazdı. Baban kahveye giderdi.
Saçmalama anne Allah aşkına. Ayhan'la babamın kahveye gitmesi arasında ne ilişki var anlayamadım yani.
Sen...
Ferhunde, çekmeceleri düzenlemek benden, yerleştirmek senden.
Efendim.
Hadi bakayım canım. Hadi, hadi.
Yerleştiririm canım, yerleştiririm, yerleştiririm.
Anne.
Aa!
Anne, anne boş ver, boş ver yerleştiririz. Bak şimdi benim sana ne müjdem var.
Aa! Aa!
Müjgan'la ikimiz reklam filmimizi bitirdik anne.
Oldu yavrum, oldu, oldu, oldu mu yani?
Bitti.
Şimdi şu çekmecenin haline bak, ben düzelteyim. Baban gelmeden düzelteyim şunları, yerli yerine koyayım.
Baba! Baba, baba. Müjgan'la ikimiz reklam filmimizi bitirdik babacığım.
Ha? Ha iyi kızım, iyi, iyi, tamam.
Bitti film bitti. Suzi!
Hayır, orayı düzeltmesi olmaz.
Suzi, Müjgan'la ikimiz reklam filmimizi bitirdik.
Ölür.
Film bitti.
Aman anladık canım, davul çaldın anladık, çekil. Sanki onun yeri burasıymış gibi, şuraya bak.
Abla! Abla!
Canım. Medresenin duvara yakın bir yerde birden duruladı. Dönüp baktı. Bir şey mi söylemişti? Aa, ay kimse yok mu ayol? Nevzat canım. Aa, ayol nereye gitti bunlar? Neyse ben kitabıma devam edeyim. Kenan sesini gittikçe yükselterek bağırıp duruyordu. Nermin sarsılır gibi olmuştu. Yavaşça kalktı ayağa.